Gençler selamlar, merhabalar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. on birinci sınıf kimya rehberimizde sizlerleyim. on birinci sınıfın ağır müfredatından nasibini almış derslerden bir tanesi de kimya arkadaşlar. Neredeyse bütün konularda bir alengir var. Çalışılması ve mantığını kavraması zor olan gerçekten bayağı bir yer var. Ama merak etmeyin, ben size bu videomuzda konu konu, parça parça aklınıza ne geliyorsa kimya ile alakalı her şeyi anlatacağım. Kafanızda da hiçbir soru işareti bırakmamaya çalışacağım. Yani kaynak önerisi, kanal önerisi, konu konu nasıl çalışılması gerektiği, çalışma sistemi, tekrar sistemi, bunların tamamını halledeceğiz gençler bu videoda. Ha bu arada videomuza geçmeden de açıklamalar ve yorumlar kısmında bulunan WhatsApp ve Instagram kanallarımızda katılmayı unutmayın. Bütün duyurularımızı, anketlerimizi, onları bunları her şeyi gençler ben orada paylaşıyorum. Bu sebeple katılmanızı çok önemsiyorum. Dediğim gibi linkleri açıklamalar ve yorumlar kısmında sabitli. Videomuza geçmeden de bu arada hatırlatma babında söylüyorum. Bir beğeni bırakırsanız ve kanalımıza abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hedefimiz sene sonuna kadar, yani Y K S yirmi yediye kadar bu kanalımızın yüz bin aboneye ulaşması. Sizin desteğiniz olduğu takdirde de bunu neden yapamayalım diyelim ve artık zamanda kaybetmeden konularımızı konuşmaya doğru geçelim. Başta on birinci sınıf kimya konularını konu konu bir analiz edelim istiyorum arkadaşlar. Burada bizim konuşacağımız toplam altı tane kısım var. Zaten bu kısımların tamamını görüyorsunuzdur ki ilk kısmımızda burada modern atom teorisi ve periyodik sistemi içeren kısım. Arkadaşlar burası da sözel ağırlığı çok yüksek olan, aşırı böyle mantık muhakeme yapmanızı gerektirmeyen bir yer. Aynı zamanda bu konumuzdan önce de T Y T'de bulunan atom yapısıyla periyodik tabloyu öğrenmeniz bence inanılmaz kıymetli. Halihazırda ben bu ilk kısımdaki konuları gördüm ama hala da oturtamadım diyorsanız da en temel problem T Y T'de bulunan atom yapısıyla periyodik tabloyu bilmemeniz olabilir. Çünkü arkadaşlar T Y T'de bulunan konular dediğim kısım aslında çok kıymetli bir yer. Çünkü direkt bu konuların altyapısını oluşturuyor. Yani sizin on birinci sınıfta gördüğünüz periyodik tablonun aslında daha böyle sıkıştırılmış, daha böyle temelini oluşturan yer T Y T'de gördüğünüz periyodik tablo. Bu sebeple bence bitirmediyseniz de mutlaka atom yapısı ve periyodik tabloyu bitirin. Bu konuları çok daha iyi bir şekilde anlayacağınızı fark edeceksiniz. İkinci kısımsa başımızı ağrıtma olasılığı çok yüksek olan bir konu. Çünkü soru bankalarında özellikle çok detay iniliyor bu konuda. Ben zaten bu konuyu özellikle ayrı bir madde olarak da anlatacağım size. Aynı zamanda şunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Bu gazlar konusundan itibaren mol hesaplamaları ve kimyasal hesaplamaları bol bol kullanacaksınız. Bu sebeple ikinci kısma, yani gazlar konularına geçerken mol hesabı ve kimyasal hesaplamaları mutlaka bitirmeniz lazım. Emin olun işinizi inanılmaz kolaylaştıracak ve konuları düzgün bir şekilde anlayabileceksiniz ki zaten bu mol hesabını falan bitirmeden gazlara geçerseniz hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. Net bir şekilde söyleyeyim. Üçüncü kısmımız ise T Y T müfredatında gördüğünüz karışımlar ve koligatif özelliklerin biraz daha genişletilmiş versiyonu olan çözeltiler ve koligatif özellikler. Yani konunun sadece biraz daha kapsamı genişliyor T Y T'ye göre. Ki yine bence bu konudan önce de T Y T müfredatındaki karışımlar ve koligatif özellikleri bitirmeniz de bana göre inanılmaz kıymetli ki mutlaka bitirmeniz de lazım. Ki T Y T'deki bu temel kısmı hallettikten sonra da millet konuyu bir ayda falan bitirirken siz bir haftada bitireceksiniz. Yani zaman olarak da inanılmaz bir tasarrufta bulunmanızı sağlayacak. Bu sebeple kesinlikle bitirmeniz lazım. Dördüncü ve beşinci kısmımızda bulunan konularsa mantık olarak birbirine çok benzer olan konular. Özellikle burada enerji, yani kimyada enerji konusu bence en beleş konu olabilir on birinci sınıftaki. Yalnızca burada hız konusundaki aktifleşme enerjisi ve denklem bağıntısını anlamak biraz zaman alabilir ama korkmayın arkadaşlar. Zamanla oturtacağınız bir yer burası ve kesinlikle bakın özellikle aktifleşme enerjisi ve hız bağıntısı, yani denklem bağıntısında M E B kitabını okuyun. M E B kitabı Eksiksiz bilgilerin bulunduğu tek kaynak burada. Son olarak altıncı kısmımız, yani en mikrop olan kısım denge kısmı arkadaşlar. Ben buraya özel bir video çekmek istiyorum. Yani ikinci döneme geçtiğiniz zaman siz bu konuyu işleyeceksiniz. Bu konuyu işlemeden böyle on beş gün önce falan bir video çekip size detaylı bir şekilde her şeyiyle bu konuyu anlatmak istiyorum. Çünkü inanılmaz belalı, sıkıntı bir yer. Hatta o çekeceğim videoda örnek soru tipleri nasıl yaklaşmanız lazım, denge bağıntısının temel prensipleri nedir ve bunları nasıl sorularda yansıtabilirsiniz, bunları da anlatacağım. Yani hem konu anlatım hem rehberlik tadında bir konu rehberliği videosu yapmış olacağım sizlere. Onu da kaçırmayın bu arada. O da ikinci dönemde gelir. Şu an çok farkında değilsiniz gelecek şeyin ama geldiği zaman görürsünüz diyelim arkadaşlar. Ve konularımızı konuştuktan sonra artık kaynak ve kanal önerilerimize doğru geçelim. İlk olarak da kaynak önerilerimizden başlayacağım. Gençler, burada kaynak noktasında iki tane temel kaynağa ihtiyacımız var bence. İki tane yani soru bankası lazım bize. Haricinde bir tane de fasikül seti bulundursanız kötü mü olur? Evet, güzel olur. Ama fasiküller ciddi anlamda pahalı olduğu için ben kesin alın, şöyle yapın böyle yapın diyemiyorum. Fasikül seti ben yine alacağım abi diyorsanız bence Orbital'in Odam serisi gayet iyi. Bir de Aydın'ın normal fasikülleri gayet güzel. Onları da alabilirsiniz. Soru bankası olarak da ilk çözeceğiniz soru bankası kesinlikle on birinci sınıf Palme Kimya Soru Bankası olacak. İnanılmaz güzel bir başlangıç soru bankası. İkinci çözeceğiniz soru bankası da mutlaka ve mutlaka on birinci sınıf Orbital olmalı gençler. Orbital'in soruları felaket kalitelidir. Yani görüp görebileceğiniz, çözüp çözebileceğiniz en kaliteli on bir kimya soru bankası. Mutlaka onu da bence kenara koyun, onu da çözün. Bu kaynaklar da bizler için gayet yeterli olacaktır. Zaten haricinde konuları çalışırken biraz da M E B kitabına bakmanız, oradaki örnek soruları falan çözmeniz gayet yeterli olur gençler. Şimdi gelelim kanal önerilerine. Burada benim ilk önerim Ferrum olur. Arkadaşlar on birinci sınıfta benim en çok izlediğim kimya kanalı muhtemelen Ferrum'du. Tabi o zamanlar adı Kimya Elbistan'dı. Hoca böyle tost makinesi civarında gezinen böyle bir kamerayla video falan çekiyordu. Tabiri caizse böyle biraz dandik diyeceğimiz bir prodüksiyon kalitesi vardı ama anlatımı muazzamdı. Özellikle on birin bu ağır müfredatında mantığını kavramanız gereken, bağlantıları kurmanız gereken yerleri Yakup Hoca çok güzel anlatıyor. Özellikle Yakup Hoca'nın bir yöntemi vardır. Böyle konu anlatırken bir anda boş bir sayfa açar, boş sayfada yaza yaza böyle bir şeyleri anlatır, net böyle bağlantıları falan gösterir. Bu sebeple bence on birin yoğun müfredatında konu anlatım bakımından kullanmanız gereken birincil kanal Ferrum olmalı. Benim şahsi tavsiyem bu. İkinci önerimse arkadaşlar Görkem Şahin olacak. Görkem Şahin benim daha çok on ikinci sınıfta yani organik ve elektrokimya konularını işlerken çok kullandığım bir hocaydı. Zaten ben sürekli söylüyorum, bu on iki konularını bir hafta bir haftalık kampla yani iki haftada Görkem Şahin'le birlikte bitirdim. Yani koskoca on ikinci sınıf kimya müfredatını iki haftada Görkem Hoca ile bitirmiştim. Bu sebeple bence Görkem Hoca da gayet kaliteli ve iyi bir hoca. Onu da yine kullanabilirsiniz ama benim şahsen on birinci sınıf için birinci tercihim Ferrum olurdu. Aynı zamanda gençler bir konuyu bence mutlaka okuldayken halletmeye çalışın. Yani bunu da net bir şekilde belirteyim. Ben bu hocaları önerdim diye okulu T'ye alın gidin yalnızca bu hocaları izleyin gibi bir tavsiyede kesinlikle bulunmuyorum. Okulda o kadar ders görüyorsunuz, o kadar saat kimya işliyorsunuz, o kadar saat boşa gitmesin. Oturtamadığınız, anlamadığınız, tam böyle netleşmeyen konular olursa bence daha yeni tavsiye ettiğim kanalları dinleyin. Çok daha mantıklı olacaktır. Konu anlatımın haricinde hem tekrarlarda hem de ekstra gelişim için kullanabileceğiniz birkaç tane daha kanal önermek istiyorum. on bir kimyasını çalışırken inanılmaz gelişmemi sağlayan üç tane kanal önereceğim size. Başta Kimya Özel kanalındaki M E B analizi soru çözümleri ve bir soru bir çözüm bir özet videoları inanılmaz kalitelidir. Çok güzel tekrar yaptırır. Yine Burak Kimya kanalındaki on birinci sınıf tekrar playlistini konuyu bitirdikten sonra güzel bir tekrar için kullanabilirsiniz. Son olarak da Semih Balmuk'un on birinci sınıf kimya deneme çözümlerini tüm konuları bitirdikten sonra izlemeniz inanılmaz faydalı olur.
dört sene önceki anlatımlar olmasına rağmen bence dört sene önceki anlatımlar olduğuna bakmayın arkadaşlar. Gayet güncel, gayet iyi sorular var içerisinde. Önerdiğim bu içerikleri sağlam bir kimyanız olması için bence takip etmeniz çok faydalı olur. Şimdi gelelim artık çalışma ve tekrar sistemi kısmımıza. İlk olarak çalışma sistemimiz nasıl olmalı bunu konuşalım ki zaten gençler çalışma sistemi neredeyse bütün konular için aynı olacak. Yani biz gazlara ayrı çalıştık, şunu ayrı çalıştık, konu çalışmasına çok enteresan şeyler olmayacak. Sadece burada ufak rötuşları yapmamız lazım. Onu zaten ilerleyen maddelerde anlatacağım. Çalışma sistemimizde ilk olarak siz konuyu önceliği okula verecek şekilde dinleyeceksiniz ve dinlerken mutlaka kendi notlarınıza çıkartacaksınız. Yani konunun dinleme işini halledeceksiniz. Ardından başta elinizde bir fasikül varsa fasikülünüzde bu konuyla alakalı kısmı bitireceksiniz. Sonrasında palme ve orbitali bitirerek olay noktayı koyacaksınız. Fasikülünüz yoksa da sıkıntı yok arkadaşlar. Palme veya orbitali çözerek bence noktayı koyabilirsiniz direkt. Konu çalışma sistematiğimiz tamamen bu şekilde. İlerleyen zamanda yapacağınız tekrarlar için de arkadaşlar bu konuları ilk defa çalışırken çıkarttığınız ders notları çok kıymetli. Bunları düzenli bir şekilde kullanacağız. Aynı zamanda bu tekrarlar kısmında kullanacağımız bir tane ek soru bankası da olsa elinizde çok güzel olur. Hani çünkü böyle tekrar yaparken de soru çözmek gayet mantıklı oluyor. Bunun için benim uzun on birinci sınıf kaynak öneri videomdan faydalanabilirsiniz veya elinizdeki herhangi bir soru bankasında kullanabilirsiniz. Ve gençler on bir kimyasında da konuları unuttuğunuzu fark ettiğiniz anda çalışmanız çok daha mantıklı. Yani ben bir hafta geçti, bir hafta sonra bütün konuları bir daha tekrar yapayım veya iki hafta geçmiş hemen bir tekrar yapayım yapmaktansa başta konuyu unuttuğunuzu fark etmek çok daha doğru olacaktır. Yani böyle kafanızı kurcalayan, ulan ben bu konuyu unuttum mu diye düşündüğünüz konularda arkadaşlar gidersiniz bir tane soru bankasından bir iki tane test çözersiniz, tamam mı? O bir iki tane test çözerken zaten anlarsınız. Ben bu konuyu unuttum mu veya hatırlıyor muyum kısmını net bir şekilde hatırlarsınız. Eğer ki böyle aşırı yanlışınız çıkmazsa, ufak tefek yanlışlarınız çıkarsa elinizde bulunan notları okursunuz, soruların soru çözüm videolarını dinlersiniz, konuyu kapatırsınız. Ama baktınız abi sorularda kalem oynatamıyorsunuz, yani çok unutmuşsunuz. O zaman uzun bir tekrar videosu veya konu anlatım videosu dinlemeniz çok daha doğru olacaktır. Tekrar ve çalışma sistemimizi konuştuktan sonra da gazlar konusundaki ciddi probleme gelelim arkadaşlar. Gençler bu gazlar konusu on birinci sınıfta göreceğiniz en sıkıntılı kimya konularından bir tanesi. Bunun da en temel sebebi soru bankaları inanılmaz zorluyor bu konuda. Yani bu sebeple biraz böyle kafanızı ağırtacak bir konu olacak. Başta yani ilk defa bu konuyu çalışırken de tam olarak oturtamamanız normaldir ama emin olun ki ilerleyen zamanlarda biraz böyle test pratiğiniz oturdukça, biraz farklı farklı yerlerde bu konuyu gördükçe çok güzel oturtacaksınız. En böyle rahat böyle çerez çözdüğünüz konulardan bir tanesi gazlar olacak. Yine bu konu özelinde M E B kitabını okursanız bence çok faydalı olur. Yani gerekli bilgileri, gereksiz bilgileri net olarak ayırt etmenizi sağlar. En böyle kaliteli, en gerekli soru tarzları da M E B kitabında bulunuyor zaten bu konuda. Aynı zamanda iki tane soru bankasından da sağlam bir pratik yaptığınız takdirde ben ilerleyen vadede çok sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ama bakın tekrardan uyarıyorum, bu konuyu ilk defa çalışırken biraz böyle kafanız ağrıyabilir, biraz bayağı bir zorlanabilirsiniz. Ama ilerleyen zamanlarda biraz alıştıktan sonra bu sorunlar gidecek gençler. Yani ön yargıda yaklaşmayın, bu konuyu da halledersiniz. Bir de M E B kitaplarından on bir kimyasına nasıl faydalanabilirsiniz bunu konuşalım. Özellikle gençler M E B kitabından on bir kimyasında sözel konuları okumanız çok önemli. Yani modern atom teorisi, periyodik tablo, buraları mutlaka okumanız lazım. Yine geri kalan sayısal konularda, yani koligatif özelliklerde, hız ve enerjide M E B kitabı sizlere bayağı bir fayda sağlayacaktır. Yani kafanızdaki soru işaretlerini gidermenizi sağlayacaktır. Özellikle bu mantığı tam oturmayan sayısal, yani işleme dayalı konularda M E B kitabını okumanız eksikleri, böyle gedikleri kapatmanızı bayağı bir sağlayacaktır arkadaşlar. Aynı zamanda M E B kitabında bana göre bir konu çalışmasını bitirdikten sonra, notlarınızı çıkarttıktan sonra okumanız çok daha doğru olur. Yani her şeyi, bütün çalışmayı bitirip de M E B kitabını okuyabilirsiniz ama önden testlere geçmeden bir M E B kitabından da hazırlık yapmak bana göre işinizi bayağı bir rahatlatacaktır. Evet gençler, bu şekilde on bir kimyasına da A'dan Z'ye konusuyla, kaynağıyla, her şeyiyle nasıl çalışacağınızı konuştuk. Bence gayet güzel, verimli bir video oldu. Keyifle de ben bu videoyu çektim. Umarım sizler de keyifle izlersiniz. Eğer ki arkadaşlar yine videomuz sizler için faydalı olduysa bir beğeni bırakmayı ve beni hedeflerime bir adım daha yaklaştırmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Sizleri sevdiğimi biliyorsunuz zaten diyelim ve artık yavaştan da videomuzu kapatalım. Kendinize çok dikkat edin canlar. Allah'a emanetsiniz. Biyoloji rehberinde görüşmek üzere. Bay bay.